Selamun Aleyküm. Ayşe'den tam tariflere hoş geldiniz. Bugün dalından kavanozlara salamura tarifimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asma yaprakları bahçemden topladığım küçücük asmalardan salamura yapacağız. Neredeyse tırtıl yemiş gibi yapmışım küçücük asmamı. Yapraklarını toparladım. Şöyle gördüğünüz gibi birkaç kalıp küçük kavanozlara basacak kadar. Öncelikle şöyle kalıplarımı güzel geniş bir leğen içerisine aldım. Üzerine su kaynatıp ekledim 2 kettle kadar. Fazla olmadıkları için 2 kettle yeterli oldu. Üstünü açacak şekilde kaynamış su ekliyoruz arkadaşlar. Kaynamış suyu ekliyoruz ve kavanozlarda leğen içerisinde böyle hafif hafif ılışana kadar bekliyoruz. 3 kettle de eklemişim, pardon. Elimiz girecek sıcaklığa dayanacak kadar bir sıcaklığa oluşana kadar bekliyoruz arkadaşlar. Güzelce sararıyor gördüğünüz gibi. Bir kaşık yardımıyla da bastırdım. Hemen kalıplarımızı alıyoruz. Bir önceki yaptığım yapraklarımı kavanozlara yerleştirdim. Kavanozun bir tanesi doldu, bir tanesinde biraz eksiklik kalmıştı. Aradan bir haftaya yakın geçti. Ben tekrardan gittim, birazcık daha topladım. Başka bir kabın içerisinde gördüğünüz gibi aynı şekilde kaynar suyla üzerine dökerekten yapraklarımızı biraz hafif soldurmuş olduk. Hemen şöyle bir kalıp alıp güzel rulo haline getiriyoruz. Sarma sarar gibi kalıplarımızı şöyle bir ucunu içine katlayarak sonra altını sonra da rulo şeklinde sarıyoruz. Kavanozlarımızın içerisine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu kalıplarınıza bağlı kavanoza ne kadar sığacağı, şöyle yaklaşık 4 veya 5 kalıp kadar sığıyor bir kavanozun içerisine. İçerisine bir yemek kaşığı tepeleme olacak kadar da tuz ekliyorum. Daha önce de eklemiştim. Tekrar da bir miktar ekliyorum. Ve hemen ıslattığımız o sıcak sulardan üzerine ekleyeceğim. Kavanozun içerisini suyla dolduruyoruz ağzına kadar. Sonra ağzını kapatıp bir kenara kaldırıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde yaptığımız salamuraları ben 2 sene 3 sene kadar kullandığım oluyor. Hiçbir sıkıntı olmadan, problem olmadan kalıyorlar. 2-3 senenin sonunda bazen böyle birazcık üzerinden suyu eksilmiş oluyor. Onu da üzerine hafif su kaynatıp içerisine tuz ekleyip eritip soğuduktan sonra üzerine ekliyorum kavanozumu açıp. Bu da tabii ki bir yıl 2 yıl bekledikten sonra oluyor. Biraz suyun eksilmesi ama yapraklarımızda bir değişiklik olmuyor. O şekilde suyunu tamamlamış oluyorum.
Evet, tuzunu da ekleyip üzerine de bir miktar su ekledikten sonra hemen kaynamış sudan yapraklarımızı yaptığım sudan ekliyorum. Kavanozun kapağını kapatıp bir kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde istediğimiz gibi 2-3 yıl serin bir bölgede böyle güneş almayan, karanlık olan bir yerde serin ve karanlık olması gerekiyor. Ona özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Kilerde falan böyle serin bir alanda bekletebiliriz. 2 yıl ve 3 yıl arasına kadar hiçbir şey olmadan saklayabiliyoruz. Bu şekilde yaptığımız salamuralarımızı arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup paylaşım yapmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere.